Bu bebeğin annesi sensin.
Biliyorum kahraman.
Biliyor musun?
Evet.
Bunu bana niye söylemedin?
Ne değişecekti?
Araba sende kalsın.
İstemez. Ben otobüste giderim.
Sen bilirsin.
Defne!
Anne, seni bugün okuldan aradılar mı?
Hı. Yo, aramadılar. Aramaları mı gerekiyordu? Ne oldu?
Yo, öylesine sordum.
Defne!
Aa, kahramanın sesi değil mi bu? Hayırdır inşallah.
Bu gelincik yine kızdırdı herhalde kahramanı.
Bizimki kükrediğine göre Defne kim bilir neler yapmıştır. Evde hiç aksiyon bitmiyor. Ne güzel bir şey bu ya.
Kerem.
Anne.
Ne yapıyorsun burada?
Nasıl oldun sen? İyi misin?
İyiyim oğlum. İyiyim.
Seni öyle görünce çok korktum ben. Başında beklerken düşünüp durdum.
Kerem, yoksa...
Anne, sadece beni dinle olur mu? Eğer içimden geleni yapmazsam pişman olacağım anne. Mutsuz olup duracağım.
Mutsuz olma Kerem.
Tamam işte, bırak istediğimi yapayım. Elif zaten beni mutsuz etmeyecek, buna eminim. Eğer sizi dinleyip vazgeçersem daha da mutsuz olacağım. Keşke deyip duracağım hep. Bırak hayat önüme ne getirdiyse yaşayayım. Yeter ki sen bana güven, olur mu?
Elif'i çok seviyorsun değil mi?
Çok.
Peki o zaman. Aşkının peşinden git. Ama eğer seni mutsuz ederse ondan hesabını sorarım.
Annelerin bir tanesi.
Ah, ellerine sağlık Aysel.
Afiyet olsun.
Sağ ol Aysel.
Afiyet olsun.
Meryem, biliyor musun? İyi oldu Kerem'e tamam dedi. Elleme. Bırak öyle bilsin. Oyalansın. Ama gör, sonunda her şey benim dediğim gibi olacak.
Hayır anne.
Ne hayır, anlamadım.
Oğlumla oynamana daha fazla müsaade etmeyeceğim.
O nasıl söz kızım?
Kerem Elif'i seviyor anne. İstiyorsa evlensin. Ömür boyu mutlu olmasını istiyorum. Ben annesi olarak olur diyorum.
Tamam. Tamam kızım. Her şey olacağına varıyor nasılsa sonunda.
Sen de annesin. Ne olur kızma bana. Sonuçta ben de kendi oğlumun mutluluğunu istiyorum.
Tamam kızım, bir şey demedim. Hadi madem akşama kız isteyeceğiz, kalk da hazırlığımızı yapalım.
Aa, ne istemesi anne? Yanlış mı duydum yoksa?
Şükran, senin kulağın hiçbir şey yanlış duymaz. Elif'i Kerem'e isteyeceğiz bu akşam.
Aa, ne öyle yangından mal kaçırır gibi? Aa, tabii siz de haklısınız. Elif'in karnı burnuna gelmeden evlenmesi lazım zaten.
Öyle icap etti Şükran.
Ya tamam, sustum. Alan razı, veren razı. Bana ne zaten?
Ay ne güzel bak, senin de susacağın günler gelecekmiş. Hadi bir an evvel çıkalım. Sen de akşam için hazırlıklarını yap Şükran.
Tamam anneciğim, yaparım hazırlığımı.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Elif'in de işleri vardı, erken çıktı.
Aslında benim öncelikle sizden izin istemem gereken bir konu var.
Tabii. Neymiş?
Eğer uygunsanız bu akşam Elif istemek için geleceğiz.
Yani bu biraz acele olmadı mı?
Beklemek için bir neden mi var?
Tabii yok da yani biraz erken değil mi?
Vallahi bence değil. Elif de olur diyecek hem.
Peki o zaman. Akşam müsaitiz.
O zaman ben hemen Elif'e haber vereyim.
Çayını içseydin.
Daha yapılacak çok iş var. Daha sonra içerim zaten. Tekrar teşekkürler.
Ben de markete gideyim. Akşam için öteberi almak lazım.
Tamam anne.
Efendim Kerem.
Alo Elif, neredesin?
Biraz işim vardı benim. Nazlı'nın okuluna uğradım, eve döneceğim şimdi.
Annenle konuştum ben de. Ya sana sormadan oldu ama daha fazla beklemek istemiyorum ben artık. Akşam seni istemeye geliyoruz. Elif, orada mısın?
Buradayım, buradayım Kerem.
Ne diyorsun? Akşama resmen sözleniyoruz. Ya kızmadın değil mi? Çünkü emrivaki gibi oldu biraz.
Yok, kızmadım. Yani şaşırdım ben. Bu kadar çabuk olmasını beklemiyordum.
Süper o zaman. Akşam görüşürüz.
Görüşürüz Kerem, görüşürüz.
Elif. Kızım nerelerdesin sen? Akşam istemeye geliyorlar.
Biliyorum anne.
Hah, bunu al sen. Niye suratın asık senin böyle? Nereden geliyorsun?
Nazlı'nın okuluna uğradım.
Ha, raporunu mu götürdün? Ay iyi ettin kızım. Hiç olmazsa devamsızlık yazmazlar çocuğa. Elif. Kerem'de gönlünün olmadığını biliyorum. İyi düşün. Hemen arar vazgeçtik deriz kızım. Hiçbir şey senden daha kıymetli değil.
Yok anne, vazgeçmedim.
Emin misin bir tane? Peki, nasıl istersen.
Sadıç ne haber?
İyidir vallahi da. Nikah bugün de haberimiz mi yok?
Onun gibi bir şey. Bu akşam Elif'i istemeye gidiyoruz. Daha çikolata alınacak, çiçek alınacak. Hadi neredeysen çık yardım et bana bir an önce.
Ya Kerem ne buz oğlum? Ya bir ayağını gazdan çeksen diyorum.
Bekleyecek vaktim yok senin. Bu iş bir an önce bitecek.
İyi, sen bilirsin. Ben çıkıyorum şimdi o zaman.
Bekliyorum.
Ay Selim ne diyor?
Vallahi bir şeyler olacak da iyi mi olacak kötü mü olacak ben de bilmiyorum. Haydi görüşürüz.
Ay abla, akşama kesin kıyamet kopacak ha.
İşine bak güzelim hadi. Hadi bak daha çok işim var.